Biz toprağı kanımızla yurt yaparız. Kanımızın son damlası dökülmeden de kimseye bir karış toprak vermeyiz. Senin gücün Urfa'yı bizden almaya yetmez. Lakin vakti geldiğinde biz seni Askalan'da kanında boğacağız.
Desene, çok fazla kan dökülecek Sultan Nurettin. Benim teklifimi kabul edene kadar her gün elimdeki esirlerden biri ölecek. Süreyya'nın kardeşi de.
Neden gitmesine izin verdiniz? Öldüreceğim dedi bütün esirleri, duymadınız mı?
İsteklerine boyun eğersek her istediklerini alırlar.
Toprağınızı vermeseniz de bir anlaşma yolu bulunabilirdi. Ama siz kestirip attınız. Kardeşimin canı mevzu bahis.
Onun oyununa gelip fevri davranma. Senin kardeşini öldürmek için değil, aramıza fitne tohumu ekmek için esir tutar o. Eğer sabrediyorsak bir sebebi var.
Bizim sabra mecalimiz yoktur.
Eğer bir hamle yaparsanız hepinizin canı tehlikeye girecek. Gereken neyse biz yapacağız. Tez vakitte dize getireceğiz onları, merak etme.